Bir coşku var içinde. Bir çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parka perke taş duvarlarda. Açılıyor hayali pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyor. Bir coşku var içimde bugün. Kıpır kıpır Uzak çok uzak bir yerleri, özlüyorum. Uzak çok uzak bir yerleri, özlüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde doğar. Bir çeşme başı arıyorum, Yarpuzlar arasında kendimi bırak, Mis gibi tane kokuları arasında, Ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey, Güne gülümserken papatyalar, Dualar gibi yükselir ümitlerim, Güneşle kol kola kırlarda koşarak, Biz peygamber çiçekleri toplarken, ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum. Durun kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum. üşüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Sonsuzluğu düşünüyorum Ey sonsuzluğun sahibi Sana ulaşmak istiyorum Düşünüyorum, düşünüyorum Sonsuzluğu Düşünüyorum Ey sonsuzluğun sahibi Sana ulaşmak istiyorum